Danışmanlık bu
Bir danışmanlık ekibinin dönem başından beri yapmış olduğu tüm detaylı öğrenci analiz çalışmalarının sonucunda Dörtçelik Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi Mobilya Tasarım Bölümünde öğrenim gören yüz yetmiş iki öğrenciye genel yetenek, dikkat ve konsantrasyon, zihinsel gelişim testleri uygulandı.
sizler için buradayız ve e, küçük sorularımız olacak size. Sizden de soru alacağız. Bugün keyifli, güzel bir gün geçireceğiz birlikte. Öncelikle size küçük bir sorum olacak. İleride e, iş hayatında iyi ücretlerle çalışmak isteyen veya patronluğa kadar yükselmek isteyen, iyi yerlerde olmak isteyenler parmak kaldırabilir mi? Neredeyse neredeyse herkes parmak kaldırıyor. Çünkü herkes iyi şartlarda çalışmak.
Test sonuçlarını öğrenciler ile paylaşmak ve zihinsel gelişim konusunda eğitim vermek için eğitmenler Hasan Tarık Koyuncu ve Anıl Erkek keyifli bir sunum gerçekleştirdiler.
Şimdi yaptığınız bilgisayarda test vardı, Brain Challenge hatırlarsanız. Toplar yukarı çıkıyor, siz işaretliyorsunuz. Burada bir kişi istediğimiz seviyeye gelebildi. Şimdi bin beş yüz puan üzerinden kırk iki kişi var yüz seksen kişi arasında. Hedef puanımız üç bindi. Tek yaklaşan üç bine iki bin dokuz yüz üç puan ile on E'den Turan Belabek oldu.
Kurumsal şirketlerde başarılı bir kariyer hedefleyen her öğrencinin sahip olması gereken özellikleri anlatan eğitmenler, öğrencilere bu süreçte nasıl bir gelişim yolu izlemeleri gerektiğinin de ipuçlarını verdi.
Aldığınız eğitimlerin hepsi sizin için bir ölçüt olacak.